Herkese merhabalar. Cryptonews'te bu videomuzda 70 milyon dolara ulaşan müthiş bir ön satış projesi olan Pepe Unchained'e ve onun son durumuna göz atacağız. Pepe'nin yeni rakibi olarak kendilerini lanse eden ve katman 2 zincirler arası meme coin olarak dikkat çeken Pepe Unchained geçtiğimiz yaz başladığından beri bu zaman diliminde 70 milyon dolar gibi benzeri görülmemiş bir gelir elde etti ve Web3 tarihindeki en büyük meme coin ön satışlarından birisi oldu. Ve bu hız asla durmuyor. Ön satışındaki bu ilgi asla sona ermiyor. Şu anda PEPU günde 2 milyon dolardan fazla bir gelir elde ediyor. Resmi web sitesine baktığımızda geri sayım sayacı son günlere girdikçe rakam hızlanması daha da artıyor ve artık son şans, last chance sloganıyla Pepe Unchained ana sayfası bizi karşılıyor. Bu video çekildiği sırada son 8 güne girildiğini görüyoruz Pepe Unchained'de ve 70 milyon 800 bin doların üzerinde bir rakam toplanmış. Avantajlı rakamsa 0.0129 dolar olarak belirlenmiş. Ethereum, USDT ve kart seçenekleri bulunuyor. Aynı zamanda BNB ile satın alma seçeneği de bulunuyor Pepe Unchained'de. Evet, yavaşlama belirtisi göstermiyor dedik. Günde 2 milyon dolardan fazla kat kat artıyor dedik ön satış sayfasında rakam ve önümüzdeki haftanın başlarında CEX ve DEX'lerde satışa sunulabilir deniliyor. Bu kadar büyük bir ilgiyle karşılaşan Pepe Unchained piyasaya sürüldükten sonra nasıl bir yükseliş yaşayacak? Biz de merakla ve heyecanla bekliyoruz. Gerçekten bizim de son zamanlarda incelediğimiz en büyük ön satışlardan birisi olmayı başardı Pepe Unchained. Pepe Unchained ekibi Eylül ayında X'te birçok tweetle ekosistemlerinin yol haritasını da duyurmuştu ve ekosistem genişletme hamlesindeki iki önemli özellikleri vardı. Merkezi olmayan bir borsaya sahip kendi katman 2 blok zinciri ve alandaki en iyi geliştiricilerin katkıda bulunduğu bir ekosistemi finanse etmeye yardımcı olacak bir Pepe Vakfı yer alıyordu. Tüm bunları çok iyi tanıttılar. Çok başarılı bir ön satış ve çok daha büyük rakamlara hızlı bir süreçle ulaşmaya çalışıyorlar. Sizler de ön satış incelemek istiyorsanız videomuzun açıklama kısmındaki Pepe Unchained linkine tıklayarak kendi tecrübeleriniz ve kendi risk faktörlerinizi göz önünde bulundurarak projeyi değerlendirebilirsiniz diyelim ve hatırlatmamızı yapalım. Bu video herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi araştırmalarınız ve bilgileriniz doğrultusunda ve riske edeceğiniz tutarları minimumda belirleyerek kripto yatırımlarını yapın. Hangi proje olursa olsun kriptoların çok yüksek riskli varlıklar olduğunu Aklınızdan çıkarmayın diyelim ve sizlere veda edelim. En yeni projelerden haberdar olmak ve kripto para dünyasındaki son gelişmeleri öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.